kerem Türk kolu Bir efsane dolu Gelmesi valla Kerem potur salla Kerem Türk kolu Bir efsane dolu Gelmesi valla Kerem potur salla Kerem Türk kolu Bir efsane dolu Gelmesi valla Kerem potur salla İki kez gol kuralı Biz koyarız kuralı Kimseye laf edemem Kardeşim Alayı. geçen sene 13 gol 11 asist star boy Kerem Aktürk cimbam bom namı değer el patron Geçen sene 13 gol 11 asist star boy Kerem Aktürk cimbam bom namı değer el patron Kerem Aktürk diye bir efsane doğdu Yerli yani Messi valla Kerem Potter salla İki kez gol kuralı Biz koyarız kuralı Kimseye laf edemem Kardeşimdir alayı Geçen sene 13 gol 11 asist star boy Kerem Akçuk, Cimdon Namı değer el patron